Yağmur. Yağmur. Kızım. Kalk, geç kaldık, kalk.
Oldu baba. Ne? Geç mi kaldık?
Okula geç kalıyorsun, evet.
Ya baba, nasıl olur ya? Neden uyandırmadın?
Kızım. Kızım alarm çalmadı ya. Uf, ne olacak şimdi Yağmur?
Baba.
İlk derse geç kaldın.
Baba.
Dur dur, panik yapma, panik yapma. İlk derse geç kaldın zaten, tamam mı?
Baba Türkçe ya.
Bari ilk ders Türkçe miydi?
Of. Evet, en sevdiğim ders.
Eyvah, öğretmenin kızar mı acaba bilmiyorum ki.
Baba, öğretmenim çok kızacak ya.
Ya öğretmenim dersin, alarm çalmamış dersin. Babam da o yüzden dolayı geç kalktı. Ben de o yüzden geç geldim dersin, tamam mı kızım? İkinci dersinde bari ona yetişelim.
Baba, öğretmen yine çok kızacak.
Bir şey olmaz. İkinci dersin neydi? İkinci dersin.
Matematik.
Matematik mi? Tamam, bari ona yetişelim.
Evet.
Çantanı hazırladın mı?
Hayır baba, çantamı da hazırlamadım. Sabah hazırlarım diye.
Oo Yağmur, sen de nasıl sabah hazırladın?
Of.
Hep akşam hazırlıyordun Yağmur.
Ne yapayım baba?
Çantan nerede? Çantan nerede?
Nerede ya?
Çantan nerede? Çantanı nereye koyduğunu da mı bilmiyorsun Yağmur?
Heh, işte burada, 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 burada.
Nerede? Hadi kızım hemen hemen hazırla, hemen hazırla çantanı.
İşte burada.
Hemen kızım hadi. Çok geç kaldık ya. İnşallah ikinci derse de geç kalmazsın Yağmur ya.
Bakayım dosya içinde mi? Tamam, dosya içinde. Ben de şuradan kitap alayım.
Elini yüzünü yıkayacaksın da. Oo, ben sana bir şey söyleyeyim, sen var ya ikinci derse de geç kalacaksın.
Tamam.
Gel buraya gel, çantanı bırak, çantanı bırak, fermuarını kapat.
Aa, tamam.
Ah Yağmur. Gel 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 gel, tamam dur bir dakika, dur, panik yapma, panik yapma, tamam. Dur, şaka yaptım sana ya. Şaka yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar, Yağmur'a sabah sabah şaka yaptım. Derse geç kaldım şakası yaptım.
Baba ne sabah sabah şakası ya.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hızlı bir şekilde elini yüzünü yıka, tamam mı kızım? Kahvaltını yap, hemen okula gidelim. Tamam mı? Geç kalmayalım.